Nerede hacı, burada mı?
Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bir dizi temaslarda bulunması için geçtiğimiz hafta özel olarak Avustralya'ya gönderilen Ali Ercoşkun döner dönmez Bolu'da seçim çalışmalarına katıldı. Mudurnu Teşkilatı ile birlikte vefat eden Mehmet Bayram'ın cenazesine katılan Ercoşkun, daha sonra Mudurnu İlçe Teşkilatı tarafından düzenlenen organizasyona katıldı. Muhtarlara hitaben konuşan Ercoşkun çalışmaları anlattı.
Mudurnu, bu coğrafya, bu bölge her zaman gelmekten mutluluk duyduğumuz, sizlerle bir araya geldiğimizde gönlümüzün açıldığı, şöyle sıcak bir iletişimin bizlere yansıdığı bir beldemiz. Dünyanın da cennet köşelerinden birisi. Bu hizmeti yaparken AK Parti iktidarlarından önce biliyorsunuz gidip ne istersen, ne kadar istersen, ne kopartabilirsen şeklinde olan çalışmalara Tayyip Bey bir son verdi. Dedi ki o zaman bizim farkımız ne olur? Biz adaletli olacağız. Nasıl adaletli olacağız? O ilin nüfusu, o ildeki yol ağı, o ilin gelişmişlik endeksi gibi birçok formüle dayalı ama Türkiye'nin her vilayetine eşit miktarda para yollanacak bir sistem oluşturuldu. Dolayısıyla İller Bankası'ndan gelen pay sizlerin köylerinize, beldelerinize hizmet götürürken kullanılan paylar bu adalet terazisinden geçiyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu İl Başkanı Yüksel Coşkunyürek ise geçici hedefler peşinde koşmadıklarını söyledi.
Her seçimde de Rabbimize hamdolsun sizlerle böyle birlikteliklerimiz oldu. Her zaman bize sahip çıktınız, yanımızda oldunuz. Bolu olarak güzel hizmetlere imza attıysak bu birlikteliğin, bu enerjinin verdiği ruhla yaptık.
Programın ardından ilçe merkezine açılan seçim bürosuna gelen Ali Ercoşkun teşkilat üyeleriyle bir araya geldi. Köydeki çocuklara oyuncak dağıtan Ercoşkun vatandaşların sıkıntılarını dinledi. 7 Haziran seçimlerinde destek isteyen Ercoşkun dualarınızı bekliyoruz dedi.